Fenerbahçe camiasında kongre süreciyle ilgili hareketlilik devam ederken, eski başkan Aziz Yıldırım'dan dikkat çekici bir açıklama geldi. Yıldırım, olası bir seçimli genel kurulun Eylül ayına bırakılmasının kulüp için riskli olacağını belirterek kongre tarihinin daha erken bir tarihe çekilmesi gerektiğini vurguladı. Aziz Yıldırım yaptığı açıklamada, kongre sürecinin daha fazla uzamaması kulübün menfaatleri açısından büyük önem taşıyor. Yönetimin bir an önce net bir tarih belirleyerek üyeleri bilgilendirmesi ve süreci hızlandırması gerekiyor. Bu süreç Eylül ayına kalmamalı ifadelerini kullandı. Yıldırım'ın bu çağrısı kulüp içerisindeki seçim atmosferini daha da hareketlendirdi. Birçok kongre üyesi ve taraftar seçim tarihinin erken açıklanması gerektiği yönünde görüş bildirirken, Fenerbahçe camiasında kongreye dair beklentiler de giderek artıyor. Özellikle başkanlık yarışında yeniden aday olacağı konuşulan mevcut başkan Ali Koç'un tavrı ve açıklamaları da merakla bekleniyor. Yıldırım'ın çıkışı seçim sürecinde dengeleri değiştirebilecek bir etkiye sahip olabilir. Fenerbahçe'de kongre süreciyle ilgili sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ederken tüm gözler yönetimin vereceği karara çevrilmiş durumda. Kulüp tarihinde kritik bir dönemece girilirken erken kongre ihtimali gündemin bir numaralı maddesi haline geldi.